Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere kurtarıcı bir poğaça tarifim var. Dilerseniz sizleri daha çok bekletmeden poğaçamızın yapım aşamalarına geçelim. Pratik kabartma tozlu poğaçamız için gerekli olan malzemeler: yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı veya margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurta, iki paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, dört dört buçuk su bardağı un. Arasına istediğiniz herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Benim evimde süzme peynir vardı. Ondan kullandım. Karıştırma kabımızın içerisine katı yağımızı alalım. Yumurtalarımızın bir tanesini bütün olarak kıralım. Diğerinin sarısını poğaçalarımızın üzerine sürmek için ayıralım. Sıvı yağımızı, yoğurdumuzu, kabartma tozlarımızı ve tuzumuzu da kabımızın içerisine alarak krema kıvamına gelinceye kadar elimizle güzelce yoğuralım. Evet arkadaşlar, e, harcımız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bu aşamada unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek poğaça hamurumuzu elimize yapışmayacak yumuşak kıvamlı bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Arkadaşlar ben tabağıma dört buçuk klasik su bardağı un almıştım. Benim poğaça hamuruma dört buçuk su bardağı un tam geldi. Ama e, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre farklılık gösterebilir. O yüzden ununuzun hepsini hemen eklemeyin. Benim yaptığım gibi yine de kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyerek hamurunuzu yoğurursanız hem daha kolay olacaktır hem de e, çok güzel bir poğaça hamuru elde edeceksiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı. Artık elimize yapışmıyor, kabımıza da yapışmıyor. Çok güzel yumuşacık bir poğaça hamuru oldu. Bunun içine istediğiniz herhangi bir şeyi koyabilirsiniz. Peynir, patates, kıyma, ne dilerseniz onu koyarak istediğiniz şekli vererek güzel bir poğaça yapabilirsiniz. Benim evimde dediğim gibi süzme peyniri vardı. Ee, çocuklarım da süzme peynirini çok sevdikleri için arasına da onu koymak istedim. Ve çok da güzel oldu. Siz de bu şekilde poğaçalarınızı güzel güzel hazırlayabilirsiniz. Şimdi geçelim poğaçamıza şeklini vermeye. Ben e, elime cevizden biraz büyük olacak şekilde hamur kopartarak biraz yuvarladım. Ardından e, hamur matımın üzerine alarak elimle bastırarak düzelttim. İçerisine peynirimden koyarak D şeklinde, D börek şekli yapar gibi kapattım. Kenarlarını da biraz hafif bastırdım. Hepsini bu şekilde güzelce hazırladım. Siz de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar hamurumuz o kadar yumuşak, o kadar güzel bir hamur ki hepsini şıpşak yapıveriyorsunuz. Hemen bitiyor, farkına bile varmıyorsunuz. Bir de e, bence bu hamuru siz yoğurun ve meraklı minikleriniz varsa, mutfağı seven, bir şeyler yapmayı seven minikleriniz varsa onlara verin, onlar yapsınlar. E, hem bir şeyler yaptıkları için mutlu oluyorlar. Benimkiler öyle en azından. Siz de çocuklarınıza verin, onlar da mutlu olsunlar derim. O kadar kolay ve yapılabilen bir e, poğaça. Aslında bu poğaçayı ben de benim meraklara yaptırırım. Tam onlara göre diye düşünüyordum. Bahçede bir civciv var, komşunun civcivi. Şu anda onunla oynamak için bahçeye çıktılar. Dersler bitti. Hemen koştular bahçeye. O onlara daha cazip geldi sanırım. Ben de fırsatı varken oynasın diye bıraktım.
Arkadaşlar şu anda son poğaçamı yapıyorum. İçerisine peynirini koyup kapattıktan sonra yumurta sarısı sürme işlemine geçmeden önce fırınımızı açmak istiyorum. iki yüz derecede alt üst ayarda fansız bir şekilde açalım. Aynı şekilde de poğaçamızı pişireceğiz. Ortalama yirmi yirmi beş dakika poğaçamız hazır hale gelecektir. Fırından fırına bence farklılık gösterebilir. Yine de gözünüz üzerinde olsun derim. Arkadaşlar fırınımızı açtık. Fırınımız ısınırken hazırladığımız poğaçalarımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizelim. Bu ölçülerden benim yirmi beş adet poğaçam çıktı. Te-, e, benim tepsim biraz küçük olduğu için hepsini almadı. İki tepside pişireceğim. E, isterseniz daha çok yapmak isterseniz bu ölçüleri iki katına çıkartarak da daha fazla poğaça elde edebilirsiniz. Ve bu poğaçaları buzluğunuzda saklayarak e, ani bir misafiriniz geldiğinde veya çocuklarınızın beslenmesine kurtarıcı olarak da çıkartıp koyabilirsiniz. Şimdi e, yumurta sarımızı poğaçalarımızın üzerine her yerine gelecek şekilde sürelim. Arkadaşlar yumurta sarınız e, çok katı ise sürmekte zorlanıyorsanız içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ekleyerek yumurta sarınızı biraz açarak e, daha kolay bir şekilde sürme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yumurta sarısını sürme işlemimiz bitti. Poğaçalarımızın üzerine ben mavi haşhaş tercih ettim. Daha çok yakışacağını düşündüğüm için haşhaşı tercih ettim. Siz de dilerseniz haşhaş, çörek otu, susam veya ay çekirdeği olarak tercih edebilirsiniz. Her haliyle çok güzel oluyor. E, sadesi bile harika oluyor. E, haşhaşımı da attıktan sonra poğaçalarımı şöyle bir gösteriyorum ve hemen fırınımıza gönderiyorum.
Arkadaşlar poğaçalarımız fırından çıktı. Bu şekli aldıysa poğaçalarımız olmuş demektir. Altlarını da bir kontrol edelim. Evet, altı da çok güzel kızarmış. Poğaçamız tamamdır. Ee, arkadaşlar şu an burası o kadar lezzetli, o kadar güzel kokuyor ki size e, anlatamam. Bu da buradan birazcık kaçmış peyniri, e, yarılmış sanırım. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız efsane oldu. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.